Gençler hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz test çözümlerine. Doğal sayılarda işlemleri çözeceğiz. Birinci tarama testimiz, yani kavrama testinden sonra gelen ilk test ve bir tık zor. Hiç zaman kaybetmiyorum, hemen başlıyorum. Hadi gel. Üslü ifadelerde a üzeri b ifadesindeki a taban b kuvvet olarak tanımlanır. Eymen üslü ifadelerden soru çözerken üslü ifadeleri yanlış öğrendiği için taban ile kuvveti çarparak işlemin sonucunu bulmuştur. Buna göre 5 üzeri 2 artı 3 üzeri 3 artı 1 üzeri 5 artı 9 üzeri 1 işleminin sonucunu gerçekte bulması gereken değerden kaç eksik bulmuştur diye soruyor. Ne yapıyorum? Önce doğru sonucu buluyorum. Arkasından da Eymen'in yaptığı hatalı çözüm şeklinde bulup aradaki farkı bulacağım. 5'in ikinci kuvveti ne demek? 25 demek. 3'ün üçüncü kuvveti ne demek? 27 demek. 1'in 5. kuvveti 1 demek. 9'un 1. kuvveti de 9 demek. Topladığımda 25, 27 daha 52, 1 daha 53, 9 daha 62 yapacak. Şimdi Eymen gibi hatalı çözelim. Diyor ki tabanla kuvveti çarparak bulmuş. 5'in ikinci kuvvetini 5 kere 2 10 diye bulmuş. 3'ün üçüncü kuvvetini 3 kere 3 9 diye. 1'in 5. kuvvetini 1 kere 5 5 diye. 9'un birinci kuvvetini 9 ile 1'i çarparak 9 şeklinde bulmuş. Bakalım toplayalım. 10, 9 daha 19, 9 daha 28, 5 daha 33 yapar. Aradaki farkı soruyor bana. 62'den 33'ü çıkardığımda alt tarafa yazıp hiç sıkıştırmayayım. 29 elde edeceğim. Cevabım C olacak. Bu öğrencilerin çok sık yaptığı bir hata. Üslü ifadeler konusunda mesela 3 üzeri 3 dediğimizde 3 kere 3 9 yazıp geçmek. Lütfen böyle yapmayın. Hem Eymen'in yaptığı hata gibi bir önceki soruda hatalı çözümü hem de doğru çözümü öğrenmiş oldum. İkinci soru bir işlem önceliği sorusu. Verilen işlemin sonucu nedir diyor. Upuzun bir soru var. Önce üslü ifadeleri normal sayı haline getirelim. Sonra işlemleri yaparak gidelim. 3'ü aynen yazıyorum. 3 çarpı, bak parantez içinde 2'nin 3. kuvveti 8 demektir. Eksi 1. Parantezi kapattım. Artı 2 çarpı aynen yazıyorum. 3'ün ikinci kuvveti 9'dur. Eksi 1. Eksi 5 çarpı demiş. 1'in 99. kuvveti 1'dir. Yanına da 1 yazdım. Şimdi ikinci kural parantezin içlerini yap diyor. 8'den 1 çıkarsa 7. Önünde de çarpı 3 var. Artı 2'yi yazdım çarpı. 9'dan 1 çıkarsa 8. Eksi 5 çarpı 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. İşlem önceliği kurallarına göre sırada ne var? Çarpma bölme. Bu soruda zaten bölme yok. Hepsini çarpacağım. 3 kere 7 21. 2 kere 8 16. 5 kere 0 0. Önce topla sonra çıkar diyor. 21 ile 16'yı topladığımda 37. 0 çıkardığımda bir şey değişmeyecek. Yine 37 olacak. Cevabım A şıkkı. Üçüncü soru. Ali boş olan 12 kalemliğin her birine 12 kalem koyuyor. Metin ise bu kalemliklerden her birinden 5'er kalem alıyor. Buna göre kalemlerdeki toplam kalem sayısını, kalemliklerdeki toplam kalem sayısını veren işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 12 tane kalemliğim var. Hepsine 12 tane kalem koyarsam 12 ile 12'yi çarparım.
Metin ise bunlardan kalem aldığı için azalacak. Eksi 12 tane kalemliğim var. Hepsinden 5'er tane alıyor. Yani 5 ile 12'yi çarpacağım ve kalan kalemlerimi bulmuş olacağım. 12 ile 12'yi çarpmak ne demektir? 12'nin ikinci kuvvetidir. Eksi yanına da 5 çarpı 12 yazıyorum. Hangi şıkta var bu? 12'nin karesi eksi 12 çarpı 5'ten cevabım B şıkkı. Dördüncü soru güzel bir soru. İyi dinlemeni tavsiye ediyorum. A, B, C, D, D, K, M, L. Gördüğün gibi oradaki D hem dikeyde hem de yatayda var. Yerleştirmem gereken sayılar 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 doğal sayıları kullanılıyor. Her doğal sayı yalnız bir kez kullanılıyor. A, B, C, D'nin toplamı 22 yazıyorum yukarıya. D, K, M, L'nin toplamı ise 36. Onu da yazdım yan taraflarına. Bana diyor ki D nedir? Şimdi bazı öğrenciler, bazı arkadaşlarım, bazı kardeşlerim ne yapıyor? 1, 3, 5, 7, 9, 11'i tek tek yazmaya çalışıyor. 1 buraya gelsin, 3 buraya gelsin, 13 buraya gelsin. Soru alıyor başını gidiyor. Böyle mi yapacağız? Hayır. Bakın şimdi bana ne söylemiş? A'nın, B'nin, C'nin, D'nin toplamı 22'dir. D'nin, K'nın, M'nin, L'nin toplamı da 36'dır diyor. Hepsini toplarsam ne olur? Yani A, B, C, D, K, M, L. Bana verdiği sayılar belli. 11 ile 13 toplarsam 24, 9'u toplarsam 33, 7'yi toplarsam 40, 45, 48, 49. Demek ki toplam hepsini tek tek kullansam toplamları 49 oluyormuş. Peki A, B, C, D ve D, K, M, L'yi toplayınca ne oluyor? 22 ile 36'yı 58 oluyor. Yalnız burada görmeni istediğim bir şey var. A, B, C, D ve D, K, M, L'yi topladığımda 2 kere D kullanmış oldum. Ve normalde elde etmem gereken sonuç 49'du bakın. Aşağıda yazıyor. Ama ben A, B, C, D ile D, K, M, L'yi toplayınca 58 buldum. Bunun sebebi ne? 2 tane D kullanmam. O zaman bir tanesini çıkartırsam sonucu bulmuş olurum zaten. Bakın o bir tane fazlalık olan D ne yapıyor? 49'u 58 yapmış. 58'den 49'u çıkardığımda geriye kalacak 9 sayısı demek ki D'nin değeriymiş. Yani bana zaten D'yi soruyor. Başkasını soramaz zaten. O yüzden cevabım C şıkkı. D yerine diğer harflerden A, B, C ya da K, M, L sorsaydı o zaman tek tek denemek zorundaydık. Tek tek denemeyelim diye bize zaten D'yi soruyor. Verilen sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. 4'ün 3. kuvveti nedir? 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Sırasıyla aşağı doğru yazacağım. 3'ün 4. kuvveti diyor. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. 6'nın ikinci kuvveti 6 kere 6 36. 2'nin 6. kuvveti 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64. Bakın bu da 64 çıktı. Küçükten büyüğe verilmiş şıklar. 36 neydi? 6 üzeri 2 idi. Demek ki en küçük 6 üzeri 2 olacak. Sonra 64'ler geliyor. 64'ler baştaki ve sondaki olduğu için 4 üzeri 3 ile 2 üzeri 6 ile 4 üzeri 3 olacak. Bu arada şuna küçüktür demişim. Küçüktür diyeceğim pardon. Bunlar eşitti. En son 81 ile yani 3 üzeri 4 olacak. Hangi şıkta? 6 üzeri 2 ile başlayacak. A ile D gitti zaten. 2 üzeri 6 4 üzeri 3. Yer değişebilir, sıkıntı yok. Eşitler zaten. Ama zaten soru bana 2 üzeri 6 6 üzeri 2 eşit diye vermiş C şıkkı. Bunu da attım. 6 üzeri 2 tamam. 4 üzeri 3 2 üzeri 6 eşit olacak. Doğru. En sonunda 3 üzeri 4 ile cevabım B şıkkı oldu. 6. soru, çok bir alanım yok. Sıkıştırmaya çalışacağım. 5'in 3. kuvveti eksi 4 çarpı 8 artı 6'nın 2. kuvveti bölü 12 diyor. Böyle sorularda ilk yapacağınız şey üslü ifadeleri normal hale getirmek. 5'in 3. kuvveti ne demek? 125. Tamam. Eksi 4 çarpı 8 artı 6'nın 2. kuvveti 6 kere 6 36 bölü 12. Şimdi bundan sonra parantez var mı diye bakıyorum. Parantez olmadığına göre çarpma bölmeye geçiyorum. 4 kere 8 32. O zaman 125 eksi 32'yi yazdım. Sonra 36'yı 12'ye böl diyor. Artı 3. 36'yı 12'ye böldüğümde 3 çıkar çünkü. Şimdi ne yapacağım? 125'ten 32'yi çıkartacağım. Sonra da 3 ekleyeceğim. Onu da yan tarafta yapayım. 125'ten 32'yi çıkartacağım. 93 kalacak. Sonra bir de buna 3 eklediğimde 96 sonucunu bulacağım. O da C şıkkında. 7. soru. 2 çarpı 2 çarpıdan 7 tane varmış. 7 tane 2'yi çarpıyorsam aslında bu 2 üzeri 7 demektir. Yan tarafında ise 5 5 5'leri topla diyor 20 tane. Bu da 5 çarpı 20 manasına gelir. En son bunları toplayacakmışım. 2'nin 7. kuvveti 128 demek. Artı 5 ile de 20'yi çarpınca 100 yapar. 128'e 100'ü toplayınca da 228'i yani A şıkkını elde ederim. 8. soru. Bahar'ın yaşı 18. Kardeşinin yaşı ise Bahar'ın yaşının yarısının 2 fazlasıdır. Duruyorum, kardeşin yaşını bulayım. Bakın. Bahar neymiş? 18. Kardeşini bulmak istiyorsan önce diyor yarıya böl, sonra diyor 2 ekle. 18'i 2'ye böldüğümde ne olur? 9. 2 eklersem 11. Kardeşin yaşını da buldum. Güzel. Bahar'ın annesinin yaşı Bahar ile kardeşinin yaşları toplamının 2 katından 10 eksiktir. Önce diyor Bahar'la kardeşini topla. 18, 11 daha ne yapar? 29. Tamam. Sonra diyor ki yaşları toplamının 2 katı. 2 ile çarp. 29 ile 2'yi çarptığımda 58 yapar. Bitmedi diyor, bir de 10 çıkar diyor. 10 eksik diyor. 10 çıkardım. Geriye 48 kaldı. Demek ki bu da annenin yaşı. Bana Bahar'ın annesinin yaşını soruyor zaten. Demek ki 48'de cevabım B şıkkıymış. 9. soru. 36'yı K'ya böldüklerinde 4 çıkmış. Demek ki K 9'muş. K ile L'yi toplayınca da 13 yapmış. K'yı zaten 9 buldum. Demek ki 9'da da L'yi toplayınca 13 yapıyorsa demek ki L de 4'müş.
Şimdi bana verdiklerinde K'nın yerine 9, L'nin yerine 4 yazarak soruyu çözmeye çalışacağım. K yerine 9 yazalım. Yazdım 9. L yerine A şıkkını çözüyorum. L yerine de 4 yazdım. 9 4 daha ne yapar? 13 yapar. Eşittir demiş. 2'nin ikinci kuvveti 4 yazdım. 3'ün ikinci kuvveti 9. 4 ile 9'un toplamı da 13. Demek ki A şıkkı doğru. Şimdi B şıkkına bakalım. K ile L'yi toplayıp 2 ile çarpıp 17'yi bulmuş. İşlem önceliğine göre yalnız. Önce çarpma yapılır. L yerine ne yazacaktım? Bakıyorum. 4 yazacaktım. 4 yazdım. 4 kere 2 8 yapar. K'da 9. 9'ları toplayınca da 8 9 daha 17 yapar. B de doğru. Şimdi geldim C'ye. C diyor ki L artı K bölü 3. Bakın yine bölme önce yapılır. K neydi? 9'du. 9'u 3'e böldüğümde şurası 3 çıkar. L harfinde 4 bulmuştum. 4 ile 3 topladığımda 7 çıkar. C de doğru oldu. O zaman D şıkkına bakmama gerek kalmadı. 10. soru 4 çarpı 10 üzeri 5 artı 18 çarpı 10 üzeri 6. Ben hemen şu alt tarafta yer olmadığı için üst tarafı sileyim. Şimdi üst tarafa çözüm yapıyorum. 4 çarpı 10 üzeri 5 ne demek? 4'ü yaz, 5 tane 0 koy demek. Koydum. 18 çarpı 16 ne demek? 18'i yaz, 6 tane 0 koy demek. Sondan başlayayım ki rahatça yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18'i yazdım. Topluyorum. Sıfırlar 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 4, 0, 4, 0, 8, 1. İşlemin sonucu kaç basamaklıdır diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 basamaklı olduğu için cevabım B şıkkı. 11. soru. Yine soru ve cevap kısmını koyduğumda çözecek yerimiz yok. O yüzden ne yapacağım? Resmi kaldıracağım oradan. Bir kuru yemişçi kilosu 12 TL'den 80 kilogram ceviz almıştır. Cevizlerin bir kısmı çürük çıkmıştır. Sağlam cevizlerin kilosunu 20 TL'den satarak 440 TL kar elde etmiştir. Buna göre kaç kilogram ceviz çürük çıkmıştır diye soruyor. Resimlerle ilgili bir ihtiyacım yok. Resmi yukarı kaydırıyorum ve aşağıdaki o küçük alana soruyu çözmeye çalışacağım. Bir kuru yemişçi kilosu 12 TL'den 80 kilogram cevizi alıyor. Ne yapıyorum önce? Cevizler için ne kadar para harcadım buluyorum. 80 çarpı 12 ne yapar? 960 TL. Bakın ben 960 TL harcama yaptım. Bir de bunun üzerine 440 TL de kar elde etmişim. Ne yapıyorum? 440'ı da eklersem bunun üzerine toplam sattığım malın fiyatını bulurum. 0 0 0 6 4 10 yapar, elde var 1. 9 4 daha 13, bir de elde 14. Bu şu anlama geliyor. Sattığım cevizlerden toplam kazancım 1440 TL. Tamam mı? Tamam. Kilosunu da 20 TL'den satmışım. O zaman 1400'ü 20'ye böldüğümde kaç kilo ceviz sattığımı bulurum. 14'ü 2'ye böl 7. Bak Bu 0 bu 0 götürdü. En son bir 0 kaldı. Onu da buraya attım. Demek ki ben 70 kilogram ceviz satmışım. Bana ne soruyor? Kaç kilogram ceviz çürük çıkmıştır diye soruyor. Başlangıçta 80 kilogram aldım. Ama sattığım 70 kilogram. Aradaki fark kaç? 10. Demek ki 10 kilogram yani C şıkkım kadar çürük çıkmış. 12. sorum. Kitap okumayı seven Funda bir hafta boyunca her gün bir önceki gün okuduğu sayfanın 2 katı kadar kitap okumaktadır. Funda 5. gün 32 sayfa kitap okuyor ve 7. günün sonunda da kitap bitiyormuş. Buna göre Funda'nın okuduğu kitap sayısı nedir diye soruyor. Şimdi 5. gün ne kadar kitap okudum? 32. Bir sonraki gün 2 katı kadar okuyacakmışım. Çarp 2 ile 64. Bir sonraki gün 2 kadar okuyacakmışım. Çarp 2 ile 128. Bakın bu 5. gündü. O zaman bu 6. gün, bu 7. gün. Kitap bitti. 1. 2. 3. ve 4. günde bulmalıyım ben. Eğer bir sonraki güne giderken 2 ile çarpıyorsam bir önceki güne giderken de 2'ye bölmeliyim. 32 2'ye böldüğümde 16, 4. günü buldum. Bir daha 2'ye böldüğümde 3. gün. Bir daha 2'ye böldüğümde 2. gün. Bir daha 2'ye böldüğümde de ilk günü bulmuş oldum. Yani ilk gün 2 sayfa kitap okumuş. Ben yine işimi garantiye almak için bir hesap edeyim 2 ile çarparak. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64, 64 kere 2 128. 7 günde okuduğu kitap sayılarını, sayfa sayılarını buldum. Bana diyor ki kitap kaç sayfadır diyor. Hepsini topladığımda cevabı bulmuş olurum. 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2'yi topladığımda elde ettiğim cevap 254 olduğu için C'yi işaretliyorum. Tek tek alt alta yazıp toplamakla uğraşmadım arkadaşlar. Video kısa olsun, zaman kaybetmeyelim diye. Sen istiyorsan kendin hesap makinesiyle veya alt alta yazarak da toplayabilirsin. Cevabın doğru olduğunu zaten göreceksin. Bu videonun da sonuna gelmiş oluyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız ben mutlu olurum. Görüşürüz.